Merhabalar değerli Rüya Yorumu TV izleyicileri. Ben Rüya. Bugün en duygusal ve anlamlı rüya konusunu sizlerle paylaşacağım. Rüyasında bebek gördüğünü söyleyen kaç kişi var aramızda? Bu soruya eminim birçoğunuz hem heyecanla hem de merakla evet diyeceksiniz. Bebek rüyaları en yaygın ve en çok anlam taşıyan rüya türlerinden biridir. Bebek, masumiyet, saflık ve yeni başlangıçların en güçlü sembolüdür. Sadece fiziksel doğumu değil, aynı zamanda yeni fikirlerin, projelerin ve yaratıcı süreçlerin başlangıcını simgeler. Rüyalarda bebek görmek, hayatımıza gelen yenilikleri, potansiyelleri ve büyüme fırsatlarını işaret eder. Rüya Yorumu TV'nin bu özel programında bebek görme rüyalarının 6 farklı türünü ve yaratıcı mesajlarını detaylıca inceleyeceğiz. Bu program sonunda gördüğünüz bebek rüyasının size hangi yeni başlangıç mesajını verdiğini tam olarak anlayacaksınız. İlk olarak en mutluluk verici türden başlayalım. Kendi bebeğinizi görme rüyaları. Rüyanızda kendi bebeğinizi kucağınızda tuttuğunuzu, sevdiğinizi gördüyseniz, bu yaratıcı enerjinizin doruk noktasında olduğunun ve yeni bir projenin doğacağının işaretidir. Kendi bebeğinizi görmek ne anlama gelir? Yaratıcı gücünüz çok yüksek. Yeni bir proje başlatacaksınız. Büyük bir sorumluluğu omuzlayacaksınız. Annelik babalık duyguları güçleniyor. Hacer Hanım'ın rüyası çok duyguluydu. Kollarında güzel bir bebek taşıdığını, ona süt verdiğini görüyordu. Çok mutluydu ve koruyucu hissediyordu. O dönem yeni bir iş fikri vardı ama cesaret edemiyordu. Rüyası ona bu projeyi sahiplenmesi gerektiğini söylüyordu. Gerçekten de işini kurdu, çok başarılı oldu ve ona çocuğu gibi baktı. Kendi bebeğinizi gördüyseniz yaratıcı gücünüze güvenin. Yeni projelerinizi koruyun. Şimdi en heyecan verici türlerden biri olan yeni doğmuş bebek rüyalarına geçelim. Rüyanızda yeni doğmuş bir bebek gördüyseniz bu çok taze başlangıçların ve saf potansiyellerin müjdesidir. Her şey henüz çok taze ve mümkünlüklerle dolu. Yeni doğmuş bebek ne anlama gelir? Hayatınızda çok yeni bir dönem başlıyor. Temiz sayfa açacaksınız. Saf potansiyeller ortaya çıkıyor. İlk adımlar atılacak. Mehmet Bey'in tecrübesi çok etkileyiciydi. Rüyasında daha doğmuş bir bebeği hastanede gördüğünü anlatıyordu. Bebek çok küçük ve savunmasızdı ama çok güzeldi. O dönem emekliliği düşünüyordu, yeni bir hayat kurmak istiyordu. Rüyası ona bu yeni dönemin çok değerli olacağını söylüyordu. Emekli olduktan sonra hayal ettiği işleri yapmaya başladı. Yeni doğmuş bebek gördüyseniz yeni başlangıçlara hazır olun. Her şey mümkün. En endişe verici ama öğretici olan ağlayan bebek rüyalarına geçelim. Rüyanızda ağlayan bir bebek gördüyseniz bu ihtiyaç duyduğunuz ilgi ve bakımın eksikliğini ya da ihmal ettiğiniz bir durumun uyarısını simgeler. Ağlayan bebek ne anlama gelir? İhmal ettiğiniz projeler var. İlgi bekleyen durumlar mevcut. Bakıma muhtaç işler var. Duygusal ihtiyaçlarınız karşılanmıyor. Ayşe Hanım'ın rüyası çok uyarıcıydı. Sürekli ağlayan bir bebeği sakinleştirmeye çalıştığını ama başaramadığını görüyordu. Çok yorgundu ve çaresizdi.
O dönem sağlığını ihmal ediyordu. Kendine hiç vakit ayırmıyordu. Rüyası ona kendine daha fazla ilgi göstermesi gerektiğini söylüyordu. Sağlığına odaklandı ve çok daha iyi hissetmeye başladı. Ağlayan bebek gördüyseniz ihmal ettiğiniz alanları gözden geçirin. İlgi gösterin. Şimdi en güzel türlerden biri olan gülümseyen bebek rüyalarından bahsedelim. Rüyanızda mutlu, gülümseyen bir bebek gördüyseniz bu iç huzur, başarı ve hayattan aldığınız doyumun işaretidir. Gülümseyen bebek ne anlama gelir? Projeleriniz başarılı oluyor. İç huzurunuz tam. Hayatından memnunsunuz. Pozitif enerji yayıyorsunuz. Fatma teyzenin rüyası çok güzeldi. Çok neşeli, gülümseyen bir bebek onun yanında oynuyordu. Bebek çok mutluydu ve ona enerji veriyordu. O dönem uzun süredir depresyondaydı, hayattan zevk alamıyordu. Rüyasından sonra aktivitelerine başladı, sosyal hayata döndü. İç huzurunu yeniden buldu. Gülümseyen bebek gördüyseniz hayatınızdan memnun olun. Pozitif enerjinizi paylaşın. En sorumluluğu hissettiren bebek, emzirme veya besleme rüyalarına geçelim. Rüyanızda bir bebeği emzirdiğinizi veya beslediğinizi gördüyseniz, bu büyük sorumlulukları üstlenme ve başkalarını besleme gücünüzün işaretidir. Bebek besleme ne anlama gelir? Büyük sorumluluklar alacaksınız. Başkalarını besleyecek güçtesiniz. Koruyucu özellikleriniz güçlü. Ana baba enerjiniz aktif. Hasan amcanın rüyası çok anlamlıydı. Küçük bir bebeği biberon ile beslediğini görüyordu. Bebek güvenle ondan yiyordu ve büyüyordu. O dönem şirketinde yeni çalışanlar vardı, onları eğitmesi gerekiyordu. Rüyası ona bu görevi ne kadar iyi yapabileceğini gösteriyordu. Gerçekten de çok başarılı bir mentor oldu. Bebek besleme gördüyseniz liderlik ve mentorluk yeteneklerinizi kullanın. Son olarak en dikkat çekici rüya türü olan konuşan bebek rüyalarından bahsedelim. Rüyanızda bir bebeğin sizinle konuştuğunu gördüyseniz, bu çok özel bir bilgelik ve sezgi rüyasıdır. Saf bilgelik size ulaşıyor demektir. Konuşan bebek ne anlama gelir? Saf bilgelik alıyorsunuz. Sezgisel yetenekleriniz güçlü. Masum bakış açısı kazanıyorsunuz. İç çocuğunuzla bağlantı kuruyorsunuz. Zeynep Hanım'ın rüyası büyüleyiciydi. Minik bir bebeğin ona çok hikmetli sözler söylediğini görüyordu. Bebek çok bilge görünüyordu ve önemli tavsiyeler veriyordu. O dönem hayatında karmaşık kararlar vermesi gerekiyordu. Rüyasında bebeğin verdiği tavsiyeleri dinledi ve çok doğru kararlar aldı. Konuşan bebek gördüyseniz saf sezgilerinize güvenin. İç çocuğunuzun sesini dinleyin. Bebek rüyalarında bebeğin yaşı, durumu, davranışları çok önemlidir. Ayrıca sizin bebeğe karşı hisleriniz de rüyanın mesajını belirler. Sevgi mi? Korku mu hissettiniz? Bu rüyalarda genellikle koruyucu duygular, sorumluluk hissi ve yaratıcı enerji yaşanır. Bebek rüyaları yaşamın döngüsünü ve sürekli yenilenmeyi simgeler.
Değerli Rüya Yorumu TV izleyicileri, bugün bebek görme rüyalarının 6 farklı türünü inceledik. Unutmayın, bebek rüyaları genellikle yaratıcılık, yeni başlangıçlar ve büyüme mesajları verir. Bu rüyalar potansiyelimizi hatırlatır. Sizden ricam, yorumlara gördüğünüz bebek rüyalarını yazın. Nasıl bir bebek gördünüz, nasıl hissettiniz? En anlamlı bebek rüyalarını gelecek çarşamba günkü özel programımızda yorumlayacağım. Gelecek pazartesi Rüya Yorumu TV'nin yeni programında rüyada çiğ ve pişmiş et görmek konusunu inceleyeceğiz. Et rüyaları güç ve enerji hakkında ne mesajlar veriyor, beraber keşfedelim. Rüya Yorumu TV'yi beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Rüyalarınızın size yaratıcı enerji vermesi dileğiyle pazartesi günü görüşmek üzere.